Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, sunucu ve e, dizi oyuncusu aynı zamanda olan ve şu anda o ekranlarda pek gözükmeyen Melike Öcalan hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Melike Öcalan on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Yurdaer Doğulu Sanat Merkezi'nde üç yaşında başladığı bale eğitimi, eğitimine devam ettiği sırada gelen teklifler üzerine ilk reklamı olan Evin Yağı reklamını çekmiştir. Roma'nın, e, Rama'nın reklamında içlerinde Danimarkalı ve Hollandalı olmak üzere üç yüz yetmiş beş kız arasından seçilmiş ve dört yıl boyunca Rama reklamlarında oynamıştır. Sonrasında yüze yakın başrol reklam filmlerinde yer almıştır. İlk sunuculuk deneyimini ise on iki yaş, yaşlarındayken çocuk defilelerinde yapmaya başlamıştı. İpek'in Doğum Günü, Necip Fazıl Kısakürek'in Hayatı, Sağlık Bakanlığı Temiz Eller kampanyası kısa filmi gibi birçok T R T yapımında da yer almıştır. Henüz on yedi yaşlarındayken kendi hazırladığı programları sunmaya başlamış ve uzun soluklu çok başarılı televizyon programlarına imza atmıştır. Akademi Kenter'den mezun olmasının ardından çok arzu ettiği tiyatro sahnelerine de adım atmıştır. bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Sanem Çelik ile beraber Luna reklamında oynamış ve iki bin üç tarihinde şarkıcı Suat Suna ile evlenmiş fakat iki bin sekiz tarihinde de boşanmışlardır. Melike Öcalan, Öcalan'ın röportajlarından soru, verdiği sor, sorulan sorulara verdiği cevaplarla onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Melike Öcalan'a soru, sorulan, kariyerinizin basamaklarını daha çocukken çıkmaya başladınız. Bu serüven nasıl başladı sorusuna ise şu şekilde yanıt vermiştir. Henüz üç yaşında Yurdaer Doğulu Sanat Merkezi'nde bale eğitimi alıyordum. Bir margarin reklamının kast seçmeleri için geldiler ve beni seçtiler. Daha sonra yine başrolünü oynadığım, süt döktüğüm reklam değil ama o gün babamdan izin alamadık ve annemle reklam sözü vererek babamı zor da olsa bir hafta sonunda ikna ettik. Babamın bir bildiği varmış. Bu tek reklamla kalmayacak ve Melike'nin kariyeri olacak dedi. Dediği de oldu. Ekran serüvenim bir yağ reklamıyla üç yaşında başlamış oldu diyerek yanıtlamıştır. Reklam oyunculuğu nasıl bir deneyim? Tiyatro ile farkları nedir sizin için sorusuna ise reklam oyunculuğunu severim ben. Çünkü anısı çok bende. Bir kere ilk çıkış noktam, ikincisi bana özel yani çocukluğum, üçüncüsü çok eğlencelidir. Eğlenirsiniz çekim yaparken. Fakat tabii ki tiyatroyla büyük farkları var. Çok büyük bir sanat icra ettiğiniz söylenemez. Aksine markayı nasıl daha güzel pazarlarsınız biraz bununla ve satışla ilgilidir demiştir.
Çok ufak yaşta reklam filminde oynamanıza ailenizin yaklaşımı nasıldı sorusuna ise annem hayatımdaki tüm kararlarımda olduğu gibi yanımda durdu ve destekledi. Açıkçası hoşuna gittiği bile söylenebilir. Çünkü benim annem sanata yatkın ve düşkün bir karakter. Kızını bu işleri yaparken görmek onu mutlu etti. Fakat babam için aynı şeyi söyleyemem. Babam hiç istemedi. Benim babam gazetecilik mezunu ve dönemin en başarılı, başarılı organizatörlerinden. Kısacası sektörün merkezinde biriydi rahmetli ve zorluklarına da hakim olduğu için çok taraftar değildi. Bir de ben büyümeyi, yürümeyi bile öğrenmeden bale yapmaya başlamıştım. Matematik derslerinde bile öğretmenine şarkı söylemek ve sınıfa oyunculuk sergilemek isteyen bir çocuktum. Dolayısıyla babam benim kızım bu işlere girerse bir daha çıkmayacak öngörüsündeydi. Dediği gibi oldu. Çok vazgeçirmeye çalışsa da kesin istekli ve kararlı olduğumu gördükten sonra artık o da destekleme, desteklemeye başladı. Çünkü bizim ailemiz öyle bir aile. Henüz çocuk yaşlarımızda bile fikirlerimize saygı duyulur ve isteklerimize göre hareket edilirdi. Bu anlamda kardeşim ve ben şanslı çocuklardık diyerek yanıtlamıştır. Üniversitede bölüm olarak psikolojiyi seçmişsiniz ancak devam etmemişsiniz. Devam etmeme nedeniniz neydi sorusuna ise bu mesleği yapmasaydım kesinlikle psikolog olmak isterdim. Bu sebeple hayalim olan bu bölümü kazandım ve okula girdim. Fakat sonrasında meslek ve eğitim hayatım aynı anda devam ettiğinden ve çok yoğun çalıştığımdan çok bölündüm ve bıraktım. Yıllar sonra mesleğimin eğitimini almaya karar verdim ve Yeditepe Üniversitesi tiyatro bölümüne girdim. Yine çocukluk hayallerimden biri olan tiyatro bölümünde okumaya başladım. Daha sonra hayranı olduğum ve içimde kalan Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter ekolüne ait bir eğitimde istediğimden sahi, istediğimden sahibi oldukları Akademi Kenter'de tiyatro eğitimi aldım demiştir. Çok fazla usta isimle çalışma şansınız oldu. Size kattıkları tecrübelerden bahseder misiniz sorusuna ise bu konuda çok şanslıyım. Saymakla bitmez. Hatta saymaya başlarsam kimlere ayıp ederim diye tedirgin oluyorum. Yıldız Kenter, Müşfik Kenter, Haldun Dormen, Ayşe, Ayşen Gruda, Şevket Altuğ, çocukken çalıştıklarım, yetişkin zamanında çalıştıklarım, sunuculuk kariyerimde bir araya gelip projeler yaptığım değerli sanatçılar. Müslüm Gürses'le düet deneyimi, programımda ağırladığım yıldızlar, saymakla bitmez. En başta çok şanslı olduğumu biliyorum. Tarih yazmış kişilerle bir arada olmak, o tarihe sadece şahitlik etmek değil, bir parçası olmak olağanüstü bir deneyim. Bunun dışında ne bir derste öğrenebileceğimiz bir tecrübe ne de parayla satın olabilecek bilgiler, kazanılan değerler saymakla bitmez. Mesleki birikimin yanı sıra ahlak, etik, disiplin ve günümüzde yeri doldurulması imkansız olan her biri ders niteliğinde cümleler, şükür sebebim iyi ki demiştir.
Birden fazla alanda göz önünde çalışmanın olumlu olumsuz tarafları nelerdir sorusuna ise aslında yaptığım her iş bir diğerinin bir, bir diğerinin bir kolu gibi. Birbirini tamamlayan işler. Şov dünyasının içindeyseniz böyle olabiliyor. Fakat bir tanesi ön plana çıkmak durumunda. Ben de sunuculuk. Böyle oldu. Birçok kişi var böyle. Okan Bayülgen, Mehmet Ali Erbil gibi. Benim tiyatro yanım pek bilinmez mesela. Hepsinden biraz yapınca eksik kalıyor ve bir tanesi asıl mesleğiniz oluyor. Uzmanlık alanı gibi düşünün. Televizyon ve sunum adına yaptığım işler çok uzun yıllar devam edip başarılı olunca aslında kariyerinizin yoldayken kendi kendini şekillendiriyor gibi bir durum oluyor. Biraz da naturanız hangisine daha yatkınsa, yatkınsa bulunduğunuz kabın şeklini alıyorsunuz diyerek ifade etmiştir. Küçük yaşlarda sunuculuk yapmaya başladınız ve önemli programlarda sunuculuk yaptınız. Size göre sunuculuğun püf, püf noktası nedir? Bu yola çıkmış olan gençlere neler tavsiye edersiniz sorusuna ise ben on iki yaşında kendi isteğimle sunuculuk yapmaya başladım. Sunmak tutku bende. O dönem Başak Gürsoy Mankenlik Ajansı'nda beni güzellik yarışmasına hazırlamak istiyorlardı ve ben de sunuculuk yapmak istediğimi söyledim. O kadar ısrarcı oldum ki bana çocuk defilelerini sundurmaya başladılar. Aslında ben çocuk oyuncudan çok çocuk sunucuydum. Sonrası da hep, hep daha da yoğunlaşarak devam etti. Sunuculuğun birçok püf noktası var fakat bence en önemlisi samimiyet. Bir kere her ne sunuyorsanız sunun, anlatıcısınız. Bir anlatıcı olmak için karşında dinleyen birilerinin olması gerekiyor. Sizi dinleyen birine geçireceğiniz en önemli duygu samimiyettir. O zaman anlattığınız şeyin içinde kaybolabilir çünkü başka bir şey sorgulamaz. İkincisi konuştuğunuz lisanı doğru kullanmak ve kendi tarzınızı yaratmak. Ben klasiğin dışına çıkıp bir söz yazarı gibi kelimelerle oynamayı da çok severim diyerek ifade etmiştir kendisini. Kaçırdığınız ya da reddettiğiniz için pişman olduğunuz bir teklif var mı sorusuna ise küçüklüğümden var, mahallenin muhtarları çünkü çok uzun yıllar devam etmişti diyerek ifade etmiştir. Yıllara meydan okuyan güzelliğinizin sırrı nedir sorusuna ise annem, babam ve genetik demiştir. Çünkü çok fazla kendiyle uğraşan biri değilim. Görsel anlamda belki de bu yüzden olumlu sonuç alıyorum, bilmiyorum. Doğallık benim için hayatın her alanında önemli. Sağlıklı yaşadığımı düşünüyorum. Sigara kullanmam, uykuma dikkat ederim. Negatif ortamlardan uzak kalmaya çalışırım. Bol su içerim. Kozmetik yanlısı değilim. Çok eskiden beri daha çok dermatolojik ve doğal ürünler kullanırım. Açık hava yürüyüş çok severim. Eski yüzücüyüm ve çok yüzerim. Saatlerce sudan çıkmam. Beslenmeme dikkat ediyorum. Estetiğe psikoloji bozacak durumda herhangi bir şey yoksa karşıyım. Allah'ın her insana biricik ve tek en yakışanı yakıştırıp yarattığını düşünüyorum diyerek ifade etmiştir.
Melike Öcalan hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.